Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümünde daha karşınızdayım arkadaşlar. Age of History ikide rastgele medeniyetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, daha doğrusu tekrardan sezon yapıyoruz. Hatırlarsanız en son Paraguay ile final yapmıştık. Şimdi tekrardan yapacağız rastgele medeniyetleri. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ee, arkadaşlar oynamamı istediğiniz farklı bir e, devlet, başka farklı bir mod falan varsa bana söyleyin. Ben aklıma gelmiyor çünkü. E, rastgele medeniyetleri yapıyorum sadece. E, rastgele devletimiz hazır. Ayarlarımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ve oyna dedik arkadaşlar. Play dedik. Ne gelecek? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Gambiya geldi. Gambiya. Bakalım ne olacak. Gambiya ne kadar güçlü lan? Gambiya'nın dört yüz bin, sekiz yüz doksan bin, üç yüz altı bin, e, bir milyon dokuz yüz bin, kırk iki bin ne lan? Bu ne, ne kadar düşük. Ben onun daha güçlüyüm Moritanya'dan. Demek ki topraklar değersiz bir toprak. Hemen arkadaşlar her şeyimizi ayarlayalım. Ee, her şey zaten ayarlı bir şekilde tamamdır. Şimdi hemen mallarımızı derken Education. Şimdi benim teknolojim ne kadarmış? Teknolojimiz benim. Benim teknolojim lan bir nokta yirmi yedi. Ben basacak mıyım? Birkaç puan verelim ama çok da vermeyeceğim. Education'a bayağı vereceğim arkadaşlar. Çünkü o şu anda ben herhalde şu anda ee, arka ne diyorum lan ben? Şu anda herhalde benim e, halkımın e, education düşük. Türkçesini unuttum amınayım. E, neyse. Hemen şuradan population'a verelim arkadaşlar. on puan e, e, ekonomiye verelim. E, bu ne lan? Neydi lan sen e, yönetim mi? Vergi gelir herhalde. Hemen buradan verelim arkadaşlar her şeye. Şimdi verdim bayağı bir. Şimdi en çok bizim ekonomiye basmamız ve nüfusa basmamız gerekiyor. Ekonomi de önemli çünkü. Şimdi arkadaşlar tur atlamaya başladık. Atlamaya devam edelim. O sırada arkadaşlar biz hemen etrafımızdaki medeniyetler ile arkadaşlar ilişkilerimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Mesela Guyana ile arkadaşlar ittifak kurup e, ortalığı yok edebilirim. Çünkü şu anda o bana yakın güçlü bir medeniyet. Bana yakın farklı bir medeniyet yoktur arkadaşlar. Ee, Gana var, o da uzakta zaten. Guyana ile ben ittifak olduktan sonra Gana'ya benim ihtiyacım olmayacak. Hemen arkadaşlar şuradan biz e, zaten bir tane toprağımız var. Hemen oraya kale inşa edelim. Shaft, farm, her şey yapacağız oraya. Shaft da inşa edelim arkadaşlar hemen biz. Şimdi birkaç tur atlamaya biz devam edelim. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar biz tabii ki de düşük olduğumuz için bizim en daha çok ekonomiye abanmamız gerekiyor. Ekonomi de önemli çünkü bizim için. Ee, ne kadar da bizim ekonomimiz dört yüz bindi, beş yüz bine yaklaştı ve beş yüz bin oldu bile arkadaşlar. Hemen biz buradan daha çok şaftlara ve farma ilerleyeceğiz. Ona bizim için şu anda önemli olanlar. Bir tane festival verelim arkadaşlar. Zaten bir toprağımız var, onda umutsuzluğunu düşürmeyelim. Üniversite yapalım. E, farm yapalım tekrardan. E, shaft da yapacağım tabii ki de, biraz daha gelsin. Shaft önemli çünkü şu anda bizim kaynağımızı arttırıyor. Kaynağım max'a gelmiş, hemen ordu basıyorum arkadaşlar. Max geldiği anda direkt orduya abanacaksınız. Mesela biz hemen şuradan Senegal ile de arkadaşlar ilişki geliştirip Senegal'den askeri erişimi alıp oradan direkt Guyana'ya saldıracağım. Guyana değil, Mali'ye saldıracağım. Mali. Mali çünkü şu anda düşük durumda arkadaşlar. Hatta ittifak kurabilir miyim? Kurdum bile arkadaşlar. Şu anda çok daha bir şey yapmak istemiyorum. Seninle de ittifak kurarım hatta ileride. Bu şekilde yapalım.
E, tamamdır. Senegal'le ittifak kurdum. Beni e, arada kıstırmasın zaten. Şu anda benim için tehlikeli olan şey Senegal. Ekonomi basacağım arkadaşlar. Ben bayağı kendim oğlum kendim bir toprağım var. Neye basıyorum ben? Hemen bir milyon hepsini arkadaşlar ekonomiye yatırdım. Bakalım ne olacak, ne kadar gelecek. E, ne kadar ekonomimiz olacak. Şu anda bayağı bir ekonomimiz oluyor herhalde. Biz o sırada ordu basmaya devam edelim. Ordu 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 önemli çünkü. Ne kadar oldu? bir milyona yaklaştı. Evet, bir milyon olmaz tabii ki de ama olacak, o da olacak. Hemen şuradan ekonomiye tekrardan basalım. Ekonomimizi bir milyona yaklaştıralım. bir milyon olduktan sonra kendimizi rahat hissedebiliriz. Ama tabii ki de her şey bir milyon olmuyor. Hemen buradan arkadaşlar population'a girip buradan hemen e, üniversite yapacağız tekrardan. Population. Oğlum popülasyon da bizim için önemli çünkü şu anda bizim popülasyonumuz da düşük arkadaşlar. Hemen buradan e, farm e, yapmaya devam ediyoruz. Farm, çiftlik yapmaya devam edeceğiz ve oradan hemen şafta doğru ilerleyeceğiz. Şaft şu anda bizim için en önemli şeylerden birisi şaftır arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buradan e, benim ne kadar şeyim varmış? bir milyona yaklaştı. Senegal gelmesin, Moritanya arkadaşlar. Ben Moritanya değil. Merit, Moritanya. Oğlum sen kimsin? Arkadaşlar savaş ilan ettik. Yanlışlıkla yine tura atladım. Nereye gittim? Bir saniye. Bak daha başlamadık seriye. Besin nikahına uçmuşum. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar hemen şunları yapalım. Sen buraya, buraya. Sen buraya ve buraya. Hızlı bir şekilde ben düşürüyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar düştü, görmüş olduğunuz gibi zaten çok da güçlü bir medeniyet değildi kendisi. Ekonomisi düşük çünkü bayağı bir ekonomi. Çünkü topraklarına bakın, sadece çöl, sadece çöl. O yüzden arkadaşlar bizim hiçbir işimize yaramayacak ama biz yine de alacağız, toprağımızın büyümesi gerek çünkü. E zaten ben ileride buralara ekonomi basacağım her türlü. Değil mi? Basmayacağım mı? Basacağım her türlü ben. Hemen şuradan arkadaşlar ordularımızı ben bir, bir araya getireyim. Getireyim hatta ben ordularımı ben bir araya. Hemen buradan arkadaşlar otomatik assimilation'ı açıyoruz. Asimilasyonu. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı bir e, ordu koydum ben bu sınıra. E, kaleler de yaptım iki seviye muhtemelen. Evet yapmışım. E, bir tane şaft inşa edelim hatta. Şaft da önemli çünkü. Evet arkadaşlar hemen Mali'ye savaşımızı ilan edeceğiz. Kimse gelmesin. Guinea'yı çağırırım ben belki zorlandığım zaman. İlk turda o bir saldırsın ya da saldırmadan biz onu e, bitirmeye çalışalım arkadaşlar. E, ordunun çoğunluğunu ben buraya göndereceğim. E, orada kalsın birazcık yine de. Şimdi başkentini aldığımız zaman o bütün olay bitmiş olacak bizim için. E, şu şekilde ben bir oraya on bin göndereyim. Şu şekilde arkadaşlar oraya ben bir beş bin göndereyim. Buraya bir on bin. Orada kalsın. E, düşürdük başkentini. Oraları, buraları, şuraları, buraları oraya aldı. Bizi bitiriyor arkadaşlar şu anda. E, bayağı bir orduyla geldi çünkü oraya gördüm orayı ben. Ee, gelmiş olabilirsin abi, bu benim için hiçbir şey fark etmez çünkü ben de seni bitireceğim. Sen ordun var da bizimkisi yok mu anlamıyla ilerliyorum şu anda ben. on bin oraya, on bin buraya, e, yedi bin buraya, buraya da gönderiyorum şu anda. Bakalım ne olacak. Sudan, Sudan mı?
What the Sudan. Şimdi bir saniye. Sudan ben ben baktım sen hiçbir ittifakın yoktu. Sudan nereden geldi? Sudan? Suydan mı başka bir şeyden mi?
Senin kafanı sikeyim.
Şimdi bu espri yaptım ki ben yok olabilirim şu anda. Sudan neredeymiş? Sudan biliyorum ebesinin nikahında ama buraya gelene kadar kaç tur istiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben dokuz on turda bir düşürmem gerekiyor Mali'yi. Tam düştü arkadaşlar. Hemen Sudan gelmeden barışımızı yapalım. Mali ile olan barışımızı tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi seçtim. Hemen barışımı gönderdim. Tamamdır. Şimdi gel buraya. Siz zaten orada takıldınız. Sizi ben bir silmek zorunda kalacağım. Sen de gel. Sen de sildik mi de tamamdır. Şimdi Sudan gelmeden düşürdüğümüz iyi oldu. Sudan gelseydi aksi takdirde ben yok olabilirdim arkadaşlar. Savaş ilan ettik arkadaşlar Burkina Faso. İlk başta o saldırsın. Ee, görmüş olduğunuz gibi sınıra hemen iki yüz bin orduyu çekti. Saldırdım, yenemedim. O saldırmıyor muhtemelen. Sen kimsin? Aa, ben burada ordum varmış, bir saniye. Hazır varken orduyu gönderelim. Bakın aldım. Aldım arkadaşlar, aldım, başkentini aldım. Beni tekrar aldı, hemen ben gidiyorum. Ananın. Oraya ordu koymuş kendisi. Şimdi bu kimmiş? Ivory Coast. Şimdi arkadaşlar ben bundan bir ittifak olmuyor. Askeri erişim. Şuraya ben bir yedi bin, yedi bin oraya. Şunu da buraya gönderelim. Aldım. Çok iyi arkadaşlar, hemen buradan seni bitirmem gerekiyor. Ee, arkadan tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok çok çok. Ee, şu anda ben arkadaşlar neler yapıyorum sen biliyor musunuz? Oraya almadan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben onun dikkatini dağıttım ve iki yüz bin orduyu içeriye sokmaya başardım. Ee, kırk bin ordu varmış. Oraya aldı, oraya aldı. Kaleye düşüyor. Tam düştü arkadaşlar. Çok iyi, aşırı iyi. Hemen arkadaşlar barışımızı ilan edeceğiz. Topraklarını aldık. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekonomimiz iki buçuk milyona yaklaştı. Bayağı iyi ya arkadaşım. Hızlı bir şekilde büyüdük yalnız biz ya. İttifak olmuyor. Seninle ittifak muhtemelen olmayacaktır. Hemen arkadaşlar ordularımızı basalım. Biz bir şuraya çekelim ordularımızı. Şimdi çekelim, çek. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı büyüdük. Yani ilk bölüm olmasına rağmen bayağı hızlı bir şekilde büyüdük. Çünkü Afrika güçlü bir e, kıta değil. Yani
Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
sömür, sömürüldüğü için güçlü bir kıta değil. Ee, ama yine de güçlü ülkeler var aşağıya doğru indiğimiz zaman. Biz ama biz aşağı doğru inmeyeceğiz. Yukarıya doğru çıkacağız. Ee, Egipit, Mısır'a doğru ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.